Evet sayın seyirciler, hepiniz bugünkü boks müsabakasına hoş geldiniz. İnanılmaz mücadeleler bugün bizleri bekliyor. Aramızda çok iyi misafirlerimiz var. Bunlardan biri şehrimizin başkanı Fakir Bey. Merhaba, merhaba, iyi günler, sağ olun, teşekkür ederim. Bununla da bitmedi. Bizi daima koruyan, tüm hırsızları yakalayan ve yaratıkları şehrimizden uzak tutan Kerem Komiser. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, tribünlerse tıklım tıklım dolu. Ve şu anda ringde çok sevdiğiniz karakterlerden biri olan John Cena var. Bakalım bugün John Cena'ya kim meydan okuyacak? Çocuklar, annenizle Ebrar'ı gördünüz mü acaba?
Hayır babacığım, görmedik. Bizimle geliyorlardı ama şu an yoklar. Ben de görmedim baba.
Allah Allah, nereye kayboldu bunlar ya? Heh, heh, olamaz. Ebrar, nereye kayboldun? Her yere baktım, hiçbir yerde yok. Nerede bu, nerede? Evet sayın seyirciler, dumanlar yükselmeye başladı. Bakalım John Cena'nın rakibi kim olacak? Evet, merakla bekliyoruz. John Cena'nın karşısında çıkacak olan rakip kim? İşte karşınızda. Hı, inanamıyorum, o da ne? Bir tane ufak kız çocuğu çıktı. Hı, olamaz, ne oluyor? Lütfen bana başımın döndüğünü söyleyin. Ringdekinin Ebrar olmadığını söyleyin.
Üzgünüm babacığım, o Ebrar. Eyvahlar olsun, şimdi ne yapacağız?
John Cena'ya meydan okuyan küçük bir kız çocuğu çıktı. Bu gerçekten inanılmaz sayın seyirciler. Neler yapabileceğini çok merak ediyorum.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz ha? Umurumda bile değil. Kupayı ben kazanacağım. Bu yüzden bu kızı dövmem gerekiyorsa da döverim.
Olamaz. Müsabaka birazdan başlayacak. Evet sayın seyirciler, şimdi taraf seçme zamanı. Siz hangi tarafı seçiyorsunuz? Bir tarafta John Cena, kaslı mı kaslı, güçlü mü güçlü, eski şampiyon. Diğer tarafta da sarı saçlarıyla ufak bir kız çocuğu, adını bile bilmiyorum. Herkes desteklediği karakteri hemen şimdi yorumlara yazıyor. Ve tabii ki de programımızın reytinglerde en üst sıralarda yer alabilmesi için videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyor. Mücadele birazdan başlayacak.
Evet bakalım küçük velet. Şimdi sonun geldi.
Ne? Oyun mu oynayacağız amca?
Tabi tabi oyun oynayacağız. <laughs> Sen şimdi görürsün.
Çok güzel, oyun oynamaya bayılıyorum. Arda oğlum ne oluyor? Ebrar değil mi o? Ne iş var onun orada? Bilmiyorum baba ama şimdi duruma el koyacağım. Acele etsen iyi olur Arda. Yoksa John Cena onu çiğ çiğ yiyecek. Tamam tamam, şimdi gidiyorum. Bir yanlışlık olduğunu söyleyeceğim ve onu ringden alacağım. Durun bir dakika, bir dakika, bir yanlışlık var, bir yanlışlık var. Lütfen orada durun bakalım. Bununla dövüşemezsin John Cena. O benim kızım, tamam mı? Bir yanlışlık var, yanlışlama girmiş buraya.
Umurumda bile değil.
Kupamla benim aramda kimse duramaz. Çekil kenarıya.
Oğlum sen beni duymadın herhalde. Bir yanlışlık var diyorum. O daha çok küçük, nasıl dövüşsün seninle?
Bu ringe çıktıysa dövüşecek. Benim umrumda bile değil. Defol.
Olamaz sayın seyirciler. John Cena hiç kimseyi tanımıyor. Ringde önüne gelene saldırıyor. Ne, babama mı vurdun? Şimdi senin canını okuyacağım. Bittin oğlum sen, bittin sen. Çok sinirlendim. Hı, hı, kimse benim babama vuyamaz. Vay bakayım. Ne? O nasıl bir yumruktu? Sayın seyirciler, o ufak kız çocuğunu gördünüz mü? John Cena'yı iki seksen uzattı.
Ebrar ne yaptı öyle ya?
Gözlerime inanamıyorum. Ha, ne oluyor lan orada? Nasıl bir yumruktu? Bu kızda nasıl bir güç var? Aslı, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Evet Kerem, görüyorum ve gözlerime inanamıyorum.
Oha, işte bunu hiç beklemiyordum.
E, ne oldu lan öyle? Neredeyim ben? Oo, küçük kız çocuğu. Şimdi işini bitireceğim senin.
İşte buradayım, gel bakayım. Hiç kimse benim aileme dokunamaz. Senin canını okuyacağım. Gel bakayım buraya. Vay, şimdi görürsün sen. Vay, gel bakayım şunu da. İşte böyle. Şimdi sana bir ejderha vuruşu yapacağım. Bu babam için, işte bu, tamam mı? Ne oldu lan, ne oldu? Güye güye bu da annem için. Annem buraya gelirse kafamı kıyar ama yapacak bir şey yok. Hadi ya gelsene, kaydın mı oydu hadi. Şimdi canını okuyacağım seni, bak bir de dönüyor, ben döndüreceğim seni, işte bu. Bu mücadelenin kazananı ben olacağım. Vay bakayım, Ayda ailesi birinci olacak. Şunu da şöyle, tamamdır. Gel gel, işte buradayım oyum, gel buraya, seni seyircilerin arasına yollayayım, işte bu, ben kazandım.
Vaa!
Sayın seyirciler, bu inanılmazdı. Küçük kız çocuğunu fazla küçümsemişiz. Adını da şimdi öğrendim. Adı Ebrar. Ebrar John Cena'yı yerle bir ediyor. Evet sayın seyirciler, John Cena tekerlekli sandalyeyle ringi terk ediyor. Gerçekten durumu çok kötü gözüküyor. Doktorların verdiği son bilgiye göre kendisi beyin sarsıntısı geçirmiş. Yani küçük bir kız çocuğu bunu nasıl yapabildi, buna inanamıyorum. Sıradakini yollayın. Onu da döveceğim. Olamaz. Arda bayıldı. Bu kızı sakinleştirmemiz lazım. Ben ringe giriyorum. Kafayı yedi iyice. Ebrar bu kadar yeter. Tamam, babamın intikamını aldın. Artık yeter, tamam mı? Durman lazım sana diyorum. Ne demek karşıma sen çıktın Kerem komiser. Vaa, gel bakayım buraya. Ne? Hayır hayır, yanlış anladın. Hayır, ben senin karşına çıkma gibi bir niyetim yoktu. Şey evet, geçmiş olsun Kerem komiser. Bu kadar yeter. Kavgaya hazırlan. Seni de Pataklayacağım. Ne, ne pataklaması? Ben buraya konuşmaya geldim, tamam mı? Ee, hem de sen bir kızsın, ben sana vurmam, tamam mı? Demek öyle. Ama ben sana vuruyorum. Defol bakayım, işte bu. Sayın seyirciler, yeni bir kavga başladı. Kerem komiser ringe girdi. Neler oluyor? Ortalık iyice karıştı. Kerem komiser, sen buraya nasıl geldin ya? Fakir, ben de anlamadım. Siz bu kıza ne yediriyorsunuz, ne içiriyorsunuz? Nasıl bir güç lan bu böyle? Ama bu kadar yeter. Sinirlenmeye başladım. Gel buraya çabuk, seni tutuklayacağım. Ne? Tutuklamak mı? Vaa! Kimse beni tutuklayamaz. Sen de tutuklayamazsın Kerem komiser, beni anladın mı? Kolaysa gel de tutukla bakayım. Vay bakayım, hadi kim kimi tutukluyor? Gel buraya. Vay bakayım şunu da. <laughs> İşte bu, şunu da şöyle ay, tamamdır. Ringdeyin köşesinden vuruyorum böyle. Bu ringin kralı benim, tamam mı?
Sadece konuşacaktım.
Gel buraya, hop, ay bakayım şunu da, işte bu, ben kazandım.
Aa!
Destekleyin beni, destek istiyorum sizden, yaşasın. Sayın seyirciler, bu inanılmaz. Küçük kız çocuğu Ebrar Kerem komiseri de darma duman etti. Ringde kimse karşısında duramıyor. Neler oluyor böyle, aman Allah'ım.
Ali abi galiba şimdi bizim gitmemiz gerekiyor. Yani biz onun abisiyiz.
Galiba haklısın. Hadi bakalım, umarım başımıza bir şey gelmez. <laughs> Bu ringin kralı benim. Evet, kesinlikle benim, tamam mı? Ha, ne oluyor lan? Siz de nereden çıktınız?
Ebrar artık durmalısın. Görmüyor musun? Herkesi mahvettin. Evet dur artık lütfen dur.
Demek kendi ailem de bana karşı duyuyor. Öyle mi? O zaman abileyimi de bir güzel pataklayacağım.
Hayır bak biz buraya kavga etmeye gelmedik. Evet bunun için gelmedik.
Öyle mi? Ama ben bunun için buradayım. Defol, defol, işte bu. <laughs> Gel bakayım, hop güye güye, işte böyle defol bakayım Efekan, seni yayamaz Efekan. Ay bakayım şunu da, tamamdır, defol. Şunu da şöyle, ay bu yengin kralı benim, size kaç defa diyeceğim, bir gitti bir kaydı. İşte bu, o da gitti, yaşasın. İki kişiyi daha yendim, ben kazandım tek yaydan. Sayın seyirciler, eğer ortada bir kupa varsa bu kupayı hak eden kişi Ebrar'dır. Ringde kimseyi bırakmadı. Herkesi tek başına alt etti. Bu inanılmaz. Şuna bakar mısınız? Ringin etrafındaki herkes hastanelik oldu. Ve bunu yapan da ringin ortasındaki bu canavar kız. Şimdi kupa töreninde ona kupasını takdim edeceğiz. Ebrar, buraya gel. Ha? Uyamaz. Bu annem.
Uyamaz işte, şimdi hapı yuttum. Ebrar neredesin? Gel buraya, şimdi canını okuyacağım senin. Ha, ne yapıyorsun sen burada? Saatlerdir seni arıyorum yaramaz. Özür dileyim anneciğim, ben artık kaçsam iyi olacak anne. Gel buraya eşek sıpası seni.
Hayır, uzak durun benden. Bu olamaz, bu olamaz. İki küçük velete yenilmeyeceğim, tamam mı?
Artık çok geç, tamam mı? Herobrine'ların sonu geldi. Evet, Herobrine'ların sonu geldi. Artık çok geç.
Hayır, bizi yenemeyeceksiniz. Bizi yenemeyeceksiniz hiçbir zaman.
Göreceğiz bakalım, kendi kurduğunuz tuzağa kendiniz düşeceksiniz. Hadi Efe, hazır ol. Ben hazırım Efekan, bitirelim şu işi. Bu işi bugün bitiriyoruz arkadaşlar. Herobrine'ların sonunu getireceğiz.
Avucunuzu yalarsınız. Biz Herobrine'larız. Asla iki küçük zırh giyen velede yenilmeyiz.
Öncelikle sen Herobrine değilsin. Sen benim dedemsin ve bunu sana döve döve anlatacağım, tamam mı? Ayrıca biz de zırh giyen iki küçük velet değiliz. Evet değiliz.
Elinizden geleni yapın o zaman. Bakalım kim kazanacak?
Arkadaşlar zor olduğunu biliyorum ama tarafınızı seçmenizin zamanı geldi. Sizce bu savaşı kim kazanır? Herobrine'lar mı yoksa ikiz çocuklar mı? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Her like gücümüze artı bir ekleyecek ve Herobrine çetesini yenmemiz daha da kolaylaşacak. Hepinizin desteğini bekliyoruz. Bu işi bugün bitirelim. Hadi bakalım.
Çok konuşuyorsun. Hadi başlayalım.
Doğru söylüyor. Konuşma bitti. Savaş başlıyor. O zaman bitirelim şu işi. Haklısın. Hadi Efe. Saldır. Sen şimdi görürsün. Olamaz, biraz hızlı dikkat et Efe, tamam mı? Al bakayım, işte bu, tamamdır, defol. Tamam, gel buraya hadi. Çitin arkasına tutarsak onu yenmemiz daha da kolay olur. Hop işte böyle. Hop, burada sayının bir önemi yok oğlum. Hadi bakalım gel, gücün de bir önemi yok. Tamamdır, şunu da şöyle al. Hop, göstereceğiz ona gününü, tamamdır. Olamaz. Efe dikkat et, al bakayım şunu da. Geliyorum geliyorum, hop, tamamdır, işte böyle zıpladım. Şimdi yedi bunu, hop, tamamdır. Hadi bakalım sen şimdi görürsün. Ye, merak etme Efe, o tarafa atıyorum. <laughs> İşte bu. Hadi başarabilirsin Efe, geliyorum ben de. Hop, tamamdır, bu kadar. Hadi bakalım, al bakayım şunu, tamam, başardık.
Vaa! Olamaz. Ah! Hayır. Ah! İki küçük velet beni nasıl yenebilir? Hayır.
Evet, biz üzerimize düşeni yaptık. Sıra diğerlerinde. Tüm bunlar bittiğinde evine sağ salim gidebilirsin Efe. Tamamdır Efekan, teşekkür ederim.
Olamaz, peşimdeler peşimdeler, çabuk. Hasan, Hasan acele et çabuk. Ha, Tek başıma bunları halledemem. Oo, alın bakalım, çok hızlılar. Oo, şöyle al bakalım. Hayır olamaz. Beni köşeye sıkıştıracaklar. Şu ara sokağa gireyim bari. Alın bakalım. Oğlum şu ara sokakta füze atmaya tam imkan olur orada. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Al bakayım. Oo, ben şöyle girelim şuraya. Olamaz, mermim bitti. Hop gelin bakalım. Hadi Hasan şimdi artık şimdi. Tamam durun, teslim oluyorum. Dayan bebek asker, geliyorum. Tamam buraya kadar teslim oluyorum. Mermim de bitti.
Bizi çok uğraştırdın.
Evet, bizi çok uğraştırdın. Sadece sen değil, diğer çocuklar da. Ne olursa olsun sizi Herobrine ordusuna katacağız.
Evet, evet yapacaksınız. Sadece üç çocuk. Tüm bunların üstesinden nasıl gelebilir ki? Ama bizim hakkımızda unuttuğunuz bir şey var. Biz asla pes etmeyiz, tamam mı?
Ne? Ne demeye çalışıyorsun? Sen kime güvenerek böyle konuşuyorsun?
Birazdan anlarsınız. Hı, o da ne? Bir helikopter sesi. <laughs> Şimdi anlayacaksınız.
Hayır, ne oluyor?
Hasan şimdi. Anlaşıldı bebek asker. Hedeflere kilitlenmeye hazırlanıyorum. Sistemler hazır. Hedeflere kilitleniliyor. Hop işte böyle hedeflere kilitlendi. Ateş ediyorum ve ateş işte böyle. Hı, İnanamıyorum. Başardık arkadaşlar, başardık. Evet, Herobrine çetesinin çoğu gitti arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? İnanamıyorum. Ya demek ki kararlı olduklarında üç çocuk da sizi yenebiliyormuş. Çok teşekkür ederim Hasan, çok sağ ol. Benim canım ikizim. Bebek askerlerin gücünü ona gösterdik. Yani Herobrine'a, Herobrine çetesine. Ne oldu lan, ne oldu?
Ah, hayır, bizi nasıl yendiniz? Hayır, bu imkansızdı, olamaz. Bu iş burada bitmez. Bunun hesabını vereceksiniz.
Tabi tabi veririz, siz merak etmeyin. Sıra geldi öbür Herobrine'a. Hadi Ali abi ve Ahmet abi, bunu başarabilirsiniz hadi. Size güveniyoruz.
Hayır, Herobrine çetesi. Beni duyan yok mu? Cevap verin çabuk. Beni duyan cevap versin. Hadi size sesleniyorum. Hayır, hiçbirinden cevap yok, hiçbirinden.
Efendim biz sizi duyuyoruz, buradayız.
Sizden bahsetmiyorum sersemler. Diğerlerinden. Bu çocukları hala yakalayamadılar mı? Altı üstü üç tane çocuk. Bizi nasıl yenebilir, nasıl?
Ben Herobrine'ım. Üç çocuğa asla yenilmem, tamam mı, asla. O sersemleri doğduklarına pişman edeceğim.
Evet efendim, kesinlikle yapacaksınız bunu.
Yapacağım ve orduma katacağım. Ordumun köleleri onlar olacaklar. Ve ondan sonra kimse benimle savaşmaya cesaret edemeyecek. Hepinizi yeneceğim.
Yeneceksiniz efendim. Evet efendim.
<laughs> Evet, ben Herobrine'ım. Şimdi defolun. O üç çocuğu aramaya siz de gideceksiniz. Acele edin.
Ama efendim biz sizin korumanızız.
Ulan benim adım Herobrine. Korunmaya ihtiyacım yok. Defolun. O çocukları bulmadan da asla gelmeyin. Herobrine güçlerini size boşuna vermedim, tamam mı?
Emredersiniz efendim. Evet Ahmet, Herobrine içeride ve her zamankinden daha da sinirli. Bunu görebiliyorum Ali. Merak etme, bunu başaracağım. Tamam, plan basit. İçerideki Herobrine çetesini dışarı çıkaracağım. Ve sen de içeriye girip Herobrine'i hazırlıksız yakalayacaksın. Aynen öyle. Hadi bakayım, göreyim seni. Tamamdır, başlıyorum. Hadi bakalım. Bir an önce bitirelim şu işi. Bunu başarabilirim. Evet, onları sadece biraz kızdıracağım. Merhaba, iyi günler. Bak bak bak, kimler de gelmiş. Biz de sizin için geliyorduk. Evet, sizi uğraştırmayayım dedim. Karşınıza kadar çıktım. Çünkü niye biliyor musunuz? Beni yenemeyeceğinizi düşünüyorum. Ne? Ne dedin sen? Sen Herobrine çetesini yenebileceğini mi sanıyorsun? Yok, yenmek demeyelim de üçünüzün de canını okurum, hem de tek başıma. Ne sayıklıyor bu? Saldıralım şuna. Tamam tamam, saldırırsınız da isterseniz biraz bekleyeyim. Niçin bekleyecekmişsin? Ne bileyim, makyaj falan tazelersiniz biraz, yani ruj falan sürersiniz. <laughs> Nasıl espri ama? Sen şimdi espriyi görürsün, gel ulan buraya. Tamam, biraz sakin olabilir miyiz? Lütfen, aa, olamaz, lütfen sakin olun biraz. Oo, hayır, buradan çıkmam lazım. Oo, çok pis dayak yiyorum. Ee, tamam hanımlar, özür dilerim anneciğim, çabuk hadi şimdi hadi. Çok iyi, işte tam sırası. Hadi bakalım, gidiyoruz.
Hadi Herobrine çetesi. Beni hayal kırıklığına uğratmayın hadi. Olamaz. Ha? Ali! Ha, buraya nasıl girdin? Seni buraya girememen lazım. Benimle tek başına yüzleşebileceğini mi sandın ha?
Aynen öyle düşündüm Herobrine.
Kendi ayağınla bana geldin. Sandığımdan daha da sersemsin.
Evet evet, kesin öyledir. Ama bak bende ne var?
Ha?
O düşündüğüm şey değil değil mi? O Sonic silahı değil.
Tam üstüne bastın Herobrine. Ateş ettiğim anda uçma gücün yerle bir olur ve gökdelenin tepesinden aşağıya çakılırsın.
Hayır, hayır Ali bunu yapma. Bak anlaşabiliriz. Seninle ortak olabiliriz. Tüm bu şehri beraber yönetebiliriz. Sana Herobrine güçleri veririm hadi.
Bir düşüneyim, e, çok güçlü olacağım. Herobrine güçlerim olacak. Uçacağım, kaçacağım. Vurduğumu indireceğim, öyle mi?
Aynen öyle. Hadi bunu beraber yapabiliriz.
Tamam o zaman bir düşüneyim. Reddediyorum, ben ailemi seçiyorum.
Hayır Ali, hayır olamaz.
Güle güle, al bakalım.
Aa!
Arkadaşlar başardık galiba. Evet, inanamıyorum, başardık. Aile her şeyden önemlidir, öyle değil mi? Ve ben de doğru olanı seçtim. Artık Herobrine'i yendik, inanamıyorum. Desteğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar.